Den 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 deren. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kedim Sebastian var. Evet arkadaşlar, benim kedim oldu yani. 14, 15 Ekim'de. <laughs> Birkaç gün geçti yani, hatta bir hafta geçti. Ben videosunu çekecektim ama bir türlü zaman bulamadım. Onun için şimdi çekiyorum. Çok tatlı bir kedi. British cinsi ve erkek arkadaşlar. İsmini Sebastian koyduk. Eğlenceye de hep hazır bir kedi. Böyle çok tatlı bir kedi arkadaşlar. Bu videoda size kedimi gösterecektim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi Sebastian'a el salla. Görüşürüz. <laughs>